Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Han Kanal var ve diğer yanımda da Pratik Oyun var. Arkadaşlar hoş geldiniz videoma.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün ne oynuyoruz? Bugün Squid Game'in cam oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun ismi %100 fail. Yani %90, %100 müydü, %99 muydu ya?
%100 ya. %100 fail.
%99'du sanki Han Kanal. Arkadaşlar %100 olsa hiç kimse geçemez, imkansız olur. %99 fail oynuyoruz. Yani geçmesi %99 oranında imkansız oyun oynuyoruz. Biz bu oyunda var ya kimleri kimleri trolledik arkadaşlar. Zaten canlı yayınlarda biliyorsunuz favori oyunumuz. Şimdi gireceğiz ve yabancıları trolleyeceğiz arkadaşlar. Onlara süre vereceğiz. Eğer geçmezlerse basacağız sabotajı ve aşağıya, camdan aşağıya atacağız. Haydi gelin arkadaşlar başlayalım. Bu arada ekip içinde de bir hızlıca yarış yapalım. Bakalım hangimiz daha önce bitiriyoruz. Han Kanal mı, Pratik Oyun mu, Kübik Oyun mu?
Kübra'cığım ben bitirdim.
Yuh ama ben konuşurken gitmişsin sen ya.
<laughs>
Neyse ben şimdi ona yetişirim arkadaşlar. Pratikçim sen neredesin?
Ben bilmiyorum, ilerliyorum.
Anam hepsi geçmişler arkadaşlar. Aha ben burada kaldım. Han Kanal.
Aa, Kübra gelemez ki.
Gelirim ki, yanındayım ki.
Nasıl? Ne ara ya?
Ya bu Han Kanal çok gıcık etti beni. Ben Han Kanal'a sabotaj yapmak istiyorum.
Aa!
<laughs>
Atladım ki ben aşağı. <laughs>
Sırf sabotaj yapmayayım diye kendini aşağıya attı arkadaşlar. <laughs>
Geri geleceğim ve seni sabotaj yapıp aşağı atacağım Kübra. Sen görürsün.
Yok ya. Arkadaşlar Han Kanal gelmeden gitmem gerek.
Sen şimdi görürsün.
<laughs> Buraya mı atlasam? Doğru yermiş. Gelin gelin. Hadi sıra sizde, siz atlayın. Han Kanal yetişecek. Aha yetişemezsin ki, çok mesafe var. <laughs> Yok yok yok.
Bizde en azından birileri atlıyor Kübra.
Hadi atlayın hadi. Tamam hadi ben atlayayım. Aa, öldüm ya, öldüm işte. Niye güvendim size, niye güvendim?
<laughs>
Yarı yolda bıraktınız.
Gerginliği yetti değil mi?
Evet.
Dur geliyorum, baştan geliyorum şimdi.
Evet Kübik, evet Kübik. Aa yanlış yermiş ya, of. Ah çok gıcık.
Neredesiniz siz?
En baştayım, birincide.
Oho!
<laughs> Evet pratikçim.
Pratik sanki bir şey en öndeymiş gibi davranıyor.
<laughs>
Öndeyim tabii. Sizi geçtim.
Ah be ya, ben geçemiyorum ya.
Çok zor, çok. Bir daha yapıyorum.
Aa, merhaba kanalcığım.
Merhaba Kübra'cığım. Ya burada da sabotaj yapmazsın bence, gel.
Yapsam mı yapmasam mı şu an bilemedim. Neyse geçelim. Biraz daha geçelim arkadaşlar. Biraz ilerledikten sonra sabotaja başlayacağım. Çünkü şu an ortasında bile değiliz. Bu oyunu ilk kez izleyen ve oynayan kardeşlerimiz için de eğer geçmek istemeyen, az önceki gibi herkes birbirini bekliyorsa buradan sabotaja basarak bir kişiyi seçiyoruz ve sabotaj diyoruz. Benim iki hakkım kalmış ve onu biz aşağıya, yani karşı tarafa atıyoruz. Hem geçme yerini buluyoruz hem de onu öldürmüş oluyoruz. Ya bacaklarım da çapraz olup öldüm ya. <laughs> Bu arada Han kanalcığım, Cuma günü ne günü?
Canlı yayın günü.
Yes! Evet arkadaşlar, Cuma günü efsane bir canlı yayınla yine karşınızda olacağız. Sakın ama sakın kaçırmayın. Biliyorsunuz Han kanalda Cuma günleri demek eğlence günü demek. Aha, önümdeki kıza bak ya, kırmızı kostümlü.
Ya Kübra bir şey söyleyeceğim. Biz niye bugün tamamlayamadık ya? Normalde biraz daha önde olurduk.
Evet ya. Gerçekten öyle ya. Bu herkes bir trollük yaptı ya.
Ben geçemiyorum gerçekten. İstiyorum geçmek. Geçemiyorum ya.
Aa, Mia diye biri varmış. Çok güzel. Benim kedimin adı da Mia. Heh, bir de buradan, bir de buradan, bir de buradan. Aha, pratik oyun, yetiştim sana. <laughs>
Neredesin?
Buradayım. Bak. Hop.
Yanımda mısın?
Evet, yetiştim sana pratik.
Nasıl yetiştin ya? Hile mi yaptın acaba?
Yetişirim. Yo.
Hile mi yaptın acaba?
<laughs>
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Ben gelmeye çalışıyorum. Arkadayım biraz. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Oho.
Niye öyle oldu?
Hayır. Tam Han kanala dalga geçerken arkadaşlar yere düştüm tabii ki. Han kanalcığım.
Ah be.
Gerçekten düzgün oynamaya var mısın?
Haydi varım. Sen var mısın?
Ne oldu, düştün mü?
Varım. Evet. Çünkü manyak gibi bakmadan atladım.
Gel Kübik gel. Ah.
Heyecanlandın galiba.
Ben şimdi geçiyorum ya.
Evet, biraz öyle oldu.
Bak bak Kübik'e bak nasıl geçiyor bak bak.
Altın çocuk atlasana.
Gelsenize. Ah be.
<laughs> Ana, burada aksakallı bir dede var.
Ulan ne güzel gidiyorum.
Aksakallı dedeciğim, sen bilirsin yeri. Getir bizi lütfen aksakallı dede.
Sağda yavrum.
Vallahi sağdan geçti ha.
<chuckles>
Aksakallı dede, sırada sen varsın yine, lütfen lütfen aksakallı dede, sen bilirsin aksakallı dede. Aksakallı dede lütfen.
Solda yavrum.
Aha, bir sağ yaptı bir sol yaptı. Aksakallı dede, sana güvendim aksakallı dede, lütfen. Han kanalcığım trollsün.
Allah! Ya en azından ben götürtüyorum bir ön tarafa canım sizi.
<laughs>
Yani bu gidişle herkes orada kalacak.
Evet, geldik buraya. Ana, bu çocuk biliyor ha.
Prenses Noroli. Prensesciğim sen biliyorsun ama karakterim Bacon. Vallahi orada kaldı. Atla atla. Ben bu dedeyi atacağım atlamazsa.
Yavrum yapma. Yaşım başım var.
Dedeciğim Squid Game'e katılıyorsun. Sonra burada insanları aşağı attırıyorsun. Ya sen atlarsın ya ben sana atarım ha.
Oo, benim daha yetişmeme imkan yok ki. Kimse gelemiyor burada.
Vallahi ben daha yarısına yakınım. Yarısında değilim tam olarak ama. Vallahi bu Prenses Neoli denilen kişi biliyor arkadaşlar. Bacon karakterli ama prenses olsun. Bacon prenses. Hadi bizi çıkar buradan. Çıkar bizi. Bak arkanda dede var. Dedeciğim atla hadi sıra sende. Şimdi chat'e yazmak isterdim ama chat'im kapalı. Aha. Ben sabotaja başlayayım. Ben bu dedeye atacağım Han kanal ya.
Atma Kübra, yazıktır ya.
Atacağım ya, bana ne. Çok canım atmak istedi. Atayım mı?
Ya biz arkadan gelmeye çalışıyoruz.
Ya tamam hadi gel de ondan sonra atayım. Han kanal, Han kanal, yetiş geriye kal. Oho daha orada ölüyorlar arkadaşlar. Onlar gelene kadar oho. Aha. Tamam sonra ne yapacağız? Evet canım. Aa, bu kızın kafası da pembikli, morlu, mavili, rengarenk çiçek gibi. Çiçek kafalı kız sen atlasana lütfen. Ana. Ana bu kız ne yapıyor arkadaşlar? Havada uçtu az önce. Hile açtı galiba.
Kübra bizim yavaştan yaklaşıyoruz size ya.
En baştasın değil mi? Birincidesin arkada. <laughs>
Hayır, arkadayım ya.
Hani? Aha geliyor.
Bak hemen.
Ölmeden yetiş. Ölmeden.
Ya hepsi ölüyor Kübra bunların. Tek kaldık iki çocukla.
<laughs> Yok yok arkandan gelenler var. Ya hadi. Hadi altın kafalı çocuk. Yapabilirsin. Aha vallahi aksakallı dede atladı. Dedeciğim. Atla. Hadi dedeciğim. Hadi dedeciğim. Sen bilirsin hadi dede. Onca yaşlanmışsın hadi. Dede ileri. Dede. Dede bak sakalın aşağılara kadar inmiş. Dede lütfen hadi. Dede. Dede.
Yavrum atlayamam, benim kalbim var.
Tamam ben seni atıyorum dedeciğim. Arkadaşlar.
Hayır.
Ay bir dakika nerede? Burada. Dedeciğim üzgünüm. Hoşça kal dede. Hoşça kal dede, atıyorum seni.
Ana! Ana! Gitti dede. Hoşça kal dedeciğim, üç günü.
Nereye gitti dedi?
Aşağıya. Bakayım hala uçuyor galiba. Evet, sıra geldi size. Atlamazsanız dedenin sonun gibi olursunuz. Gördünüz mü? Dede gibi atarım size ha. Atlayın hadi. Atlayın, atlayın. Atlamayan ölür. Han kanalcığım bunlar atlamıyor ya. Yeter ya. Sen de gelemiyorsun ya.
Canım ben gelmeye çalışıyorum. Çocuklar ilerlemiyor ki. Tek başıma oynamaya çalışıyorum burada. Pratik nerede? Pratik bitirdi galiba.
Evet.
Yok ya.
Bak.
Daha çok.
Ben şimdi Han kanalcığım chat'e yazar mısın? Sabotaj isteyen. Are you sabotaj yaz.
<laughs>
<laughs> Are you sabotaj? Ben chat'im kapalı olduğu için yazamıyorum Han kanalcığım, sen yaz.
Yazdım. Kübra daha oyunun başındayız ya. Çok komik. Kimse ilerlemiyor. Düşme kaygısı var abi.
Ya evet ya. Ya hadi sene ya. Bacon. Sana güvendik geldik ya hadi. Oo arkadaşlar ya bunlar hiçbir atlamıyor ya. Vallahi bir sabotaj hakkım kaldı, yine atacağım ben bunları.
At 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 at. At Kübra. Ben bir gelsem ben atacağım ya.
Hadi hadi.
Kimsede cesaret yok artık.
Biraz cesaretli bir ekip geldi galiba bu defa Kübra bize.
Ana bizim saftirik çiçek kafalı kız kendini yere attı ya. Ya bari dümdüz atla, niye o tarafa atlıyorsun? Aha. Altın çocuk. Aferin sana. Üzgün Eren. Aferin sana. Evet sırada sen varsın.
Eyvah.
Atla. Atlamazsan göndereceğim. Atla. Atla.
Ya Kübra'nın şöyle yanına ışınlanmak yok mu hemen ya?
Ya Han kanalcığım ooo sen gelene kadar. Neredesin? Hala oradasın değil mi?
Yukarıda, yukarıda görüyor musun bizi?
Görüyorum. <laughs>
Benim biraz önce yardımcı olduğum tayfa beni geçti şu anda. Aha biri gidiyor. Biri bize öncülük yaptı.
Ya ben atlayacağım. Ölürsem geleceğim seninle başlayacağım. Yeter ya.
Atlama, ölme sakın. Kübik gelmeye çalışıyoruz Kübik.
Ya aksakallı dede bile geldi Han kanal. Sen gelemedin.
Ama aksakallı dede defterden tutuyordur yazıları.
<laughs> Evet. Sağdan soldan diye yazmıştır o.
Nereye atladığını biliyor. Bir şey söyleyeceğim. Eğer 5 tane daha şey yaparsan bir öndeki tayfanın şeyine geleceğim. Çok az kaldı sana. Sonrasında.
Evet Han Kanalcığım, seni bekliyorum.
Evet atladım ölmedim. Atladım gene ölmedim. Ben ölmüyorum galiba.
Ben de bakayım kime sabotaj yapsam. Hugo diye biri varmış. Hugo. Buna yapmayalım. Prenses Nuri Ali var. Aha bizden biri atladı. Vallahi atladı. Ben tam sabotaja başlamışken aferin çocuklar. Bakalım. Eren var. Eren atladı arkadaşlar. Eren'e yapmayacağım. Ana başka kimse kalmamış sabotaj yapacağım. 2 kişi kalmış. Hayda. Üçümüz kaldık. Hadi bakalım.
Kübra getirmeye çalışıyorum arkadan. Getiremiyorum ki. Kendim de gelemiyorum ki. Nasıl getireyim?
Arkadaş altta bayağı bir kişi geliyor. Hakan ağacım şuralarda. Görüyorum şurada.
<laughs> Ya arkamda bir tane kız var. Ya ben şunu sabotajla bir atacağım ya. Duruyor öyle bir saattir.
Neden?
Bir saattir duruyor. Atlamıyor. Bari bana şey yapar. Ya canım sen de şimdi mi geldin ya?
Aha.
Oğlum göstersenize.
Ben bu tarafa atlayacağım. Ah öldüm Han kanal.
Aa, yapma sakın.
Tamam tamam, can bastım.
Heh, çok az kaldı çünkü yaklaştık baya.
Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kimse atlamıyordu ve yanındakilere sabotaj yapamazdım. Çünkü hepsi atlamıştı.
Kübra buraya ordu getirmeye çalışıyorum sana. Bak kolay işler değil bunlar.
Tamam. Yani ben bunları sabotaj yapmam haksızlık olurdu. Çünkü sabit durmuyorlardı arkadaşlar.
Uf, biri boşu boşuna aşağı düştü ya. Ağlayacağım oturup şurada. Abi biri daha boşu boşuna öldü. Of.
Eren'cim aferin sana, altın çocuk aferin. Gel buraya kız, sıra sende hadi. Prenses.
Helal be. Adam cesaretliymiş. Biri atladı dedi yeter artık. Ya beyler bir atlayın da Kübra'nın yanına gideceğim ya. Kolay mı bu işler?
Pratik nerede? Pratik pratik.
Kübra birini daha atıyorum ya. Bunlar çok beklediler.
Atma atma, gel burada atarız. Aha attı Han kanal. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Biri daha sabotaj yaptı benimle ya da ben iki kişi yaptım. Bilmiyorum artık. Garip bir şey oldu. Evet bakalım. Atlayan var mı canlarım?
Evet arkadaşlar, sonunda Han kanalcı bize ulaştı. Hatta bir ordu getirdi yanımıza. Şimdi arkadaşlar burada atlamayan olursa ne yapıyoruz? Sabotajlıyoruz. Ana şu kızın burnunda şey var. Nereye gitti ya?
Sümük mü?
Hayır benim şimdi. <laughs> Hayır piercing var, kız gitti. Nereye gitti? Aa, kayboldu ya. Neyse. Aha dede gelmiş. Dede beni hatırladın mı dede?
Yavrum hatırladım. Allah sana bildiği gibi yapsın.
Dede yine atayım mı seni?
Yok yok yavrum atma.
Dede! Öne gelmiyor arkadaşlar, ona sabotaj yapacağım için. <laughs> Korktuğu için.
Evet, kim atlamak ister?
Bak biri atlamak istiyormuş Kübra. Hadi bay bay kardeşim. 2 saattir sizi bekliyoruz ya.
Aha. Aha. Gitti. Uyuu diye gitti arkadaşlar.
Gelin.
Kim sabotajı ister?
Lan biri boş boşuna öldü ya. Allah'ım ya Rabbim.
Kim sabotaj?
Ben istemiyorum.
Ana Roblox'taki oyun daycare'deki şeytan adam bile burada.
Oğlum ben niye slow yiyorum ya?
Bir şey diyeceğim, bu çocuk. Kerem sen cin olmuşsun, görünmüyorsun. Vallahi elleri de ters dönmüş ha arkadaşlar. Ay kayboldu.
Tövbe estağfurullah.
Vallahi gördüm onu. Aa. Vallahi arkadaşlar öyle bir şey vardı ya, az önce kayboldu. Siz de gördünüz zaten videoda. Han kanalcığım hadi biz atlayalım.
Canım bir dakika sen atlama, şu alevli çocuğu atacağım.
Tamam. Alevi çocuk.
Yürü.
Aha. Gitti.
Vay be.
Aa bu çocuk ne yapıyor?
Ne yapıyorsun lan orada?
Bak şurada Kerem var. Roblox Kerem. Gördün mü? Şeffaf olmuş.
Hacker'a baksana Kübra. Hacker uçuyor baksana.
Ana. Ya ne yapıyor? Arkadaşlar nasıl yapıyor?
Ben size yardımcı olacağım diyor Kübra.
Gerçekten mi? Vay be. Arkadaşlar bak gerçekten yardımcı oluyor be. Nasıl yapıyor?
Biraz garip bir yardımcı oluşu var ama.
Ha kırılıyor mu diye test ediyor kendisi.
Kırılmıyor, kırılıyor ama.
Heh, bak test etti.
Bak <laughs> gider gider böyle test ediyor değil mi?
<laughs> Aha kendisi de mi gitti?
Ha, kendisi bitirecek oyunu.
E nereye gitti ya? Tüh.
Kendisi bitirdi galiba.
Ya şu çocuk nasıl görünmez oldu Hakan abicim? Ben hala onun sırrından, görüyor musun sen?
Ya Roblox Kerem ne yaptın lan kendine?
Vallahi arkadaşlar. Ne yaptın sen kendini?
Allah Allah.
Hileciler de var ha.
Var var, pratik görünmez olmuş ya.
Var var.
Adamlar uçuyor havada.
Nasıl yapıyorlar acaba arkadaşlar? Şuradan bir yerden adres şey var mı bakayım?
<chuckles> Birisi diyor ki hacker help.
Yok.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Yardım
Hacker'dan yardım.
Mağazaya bakayım.
et bize hacker help.
Hacker'dan yardım bekliyorlar.
Ha, o da bize bak yardım ediyor. Ha buradan diyor bak bak.
<laughs>
Lan ona inanılır mı? <chuckles> Ha gitti. Hacker patladı. Demek süresi var.
Evet.
Şimdi ben yapıyorum.
Sabotaj vakti geldi.
Hazır mısın?
Hazırım. Sabotaj.
Sabotaj. Hadi yürü bakalım. Zaten dizi izlerken de size böyle yapmak istiyordum.
Atlamadı zaten. <laughs> Gitti.
Evet.
Şimdi Kime yapsam? Burada yaramaz kızlar. Burada görünmez çocuk görünmez kediye döndü. Görünür kediye döndü arkadaşlar. Sabotajı açalım. Kimlere yapalım bakalım bakalım.
Biri kendi atladı Kübra'cığım, gel. Gel gel. Öne gel, başını atmış olursun.
İyi tamam, bir dahakinde yapalım. Hakan ağacım ya, ben de atlamak istiyorum biliyor musun?
Ya Kübra az kaldı bak, pratiği görüyoruz orada. Pratiğin neticesini görüyoruz ya.
Oo pratik, sen ne ara geçtin gittin pratik, vay be.
<chuckles> Gittik ya, bilmiyorum ki.
Dede seni atayım mı yine?
Bize hacker yardım ediyor.
Dede atayım mı? Dede.
Hacker.
Kübra'cığım bence dedeyi atmayalım. Ben bir tane daha sabotaj hakkım vardı, onu kullanmak istiyorum izin varsa.
Kullan kullan.
Kullanıyorum.
Aha gidiyor arkadaşlar.
Gidiyorum canım.
Bağırıyor bir de. Aa, yapıyor. Aa, kafamızda takılı kaldı, sonra düştü arkadaşlar.
Yok yok.
<laughs>
O öyle takılır arada. Biri boşu boşuna öldü yine arkada ya. Bari öne atla ya.
Bu arada şuradaki dede bilerek gelmiyor Hakan ağacım sabotaj yapacağız diye.
Dede gelse direkt dedeye atacağım zaten.
<laughs> Gelmiyor bilerek.
İstiyorsan arkadan alıp atayım.
<laughs> Yok yok. Arkadan atınca bizim seviyemize geliyor, öne geçmiyor.
Bu arada ben dedeyi atabiliyordum daha demin. Atayım mı dedeyi?
Atabiliyorsun da öne geçmiyor. Oradaki yeri öldürüyor. Yan tarafı öldürüyor.
Yo. Bak al. Bak gördün.
Ana dedeciğim, ikinci kere sana yapacağımızı yapıyoruz, kusura bakma.
<laughs>
<laughs>
Neyse arkadan birilerini getirir. O dede not tutuyor Kübra. Oh vallahi getirdiler yeni elemanlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Yeni sabotajlar geldi.
Bunlar yeni tayfa, hoş geldiniz.
<laughs> Atlayın. Atlamazsanız atarım. Atlayın. Aha, kesinlikle kız atlıyor. Atla lütfen, atla lütfen, atla. Abla onu burnuna yapınca burnundan sümük yanı yapışmıyor mu ona? Aa. Ya ben sabotaj yapacağım. Aha atladı.
Gerek yokmuş ya.
Sağ ol Bacon'cığım.
Aha, tek kaldım.
Bak biri şey yazmış.
Ana!
Gerçek mi lan bunlar yazmış Kübra.
Pratik gerçekten orada tek kaldı.
Tek kaldım.
Pratik geliyoruz kanka, dayan. Aha geçiyor Kübra.
Hacker çocuk bu.
I am hacker diyor. Atayım mı hacker'ı Kübra aşağı? <laughs> Öldü lan.
<laughs> Ha, hackerlığı 3 seviyeydi ya.
<laughs> Hacker öldü.
Hacker yalan ya.
Ya ulan ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu oyunun ismi %99 fail.
Patlıyor, kendisi patlıyor.
Gerçekten %99 oranla geçmesi başarısız bir oyun. Tek başınıza asla geçemezsiniz. Biz o kadar çok sabotaj yaptık ve o kadar çok tekrar denedik ki ona rağmen hala bitiremedik yani.
Aha, geldim.
Atlayın arkadaşlar. Hadi götür bizi hacker. Hacker hadi yaparsın. Kübra hacker'ı en sonunda aşağı atayım mı?
Tamam. <laughs> Hacker'ı hackledik.
Dur bakayım yapabilirse.
Hacker.
Ya yine öldü bu.
Ama düşüp geri geliyor. Robux mu kullanıyor geliyor?
Robux kullanıyor ya.
Vay be. Yazık.
Sınırsız Robux'u varsa büyük bir şey olabilir. Pratik bir arkandaki hangi taraftı kanka?
Ya unuttum. <chuckles>
Pratik ya.
Yıllardır kimse gelmeyince haklı adam tabii.
Yani artık şu hâlime baksana.
<laughs>
Burada kaldım böyle.
Yıllanmış. Yıllanmış pratik.
Biraz bekleyelim. Bir 5-10 saniye bekleyelim yoksa atacağım.
Çapraz diyeceğim, diyemiyorum.
Aa Hakan ağacım senin bu attığın çocuk geri gelmiş. Ateşli çocuk. Ellerinden ateş çıkan.
Evet. Seviyor atılmayı.
Evet.
Bence o atlasın. Dur jump or ne diyeceğim? Jump or sabo.
Sabotaj. Aa atladı.
Hah. Düz düz, düz düz gelin.
Hadi pratiğe güvendim. Lan pratik ya.
Ay ne yaptın? Ne yaptın Han kanal?
<laughs>
Ya düz düz dedi.
Allah kahretmesin ya.
Han kanal gitti. Pratik şimdi sana sabotaj yapacağım ha.
Öyle hatırlıyorum.
<laughs> Gıcık pratik.
Yani.
Geldim geldim hadi devam edelim. Aa, Kübra ben buna gerçekten sabotaj yapmak istiyorum ya.
Aha. Yapıyor gerçekten. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Sen mi yapacaksın
Kimi?
Ben yapayım.
ben mi yapayım?
Neydi ismi?
Kime?
Evet. I don't know man.
Arkadaşlar hacker'a şimdi sabotaj yapacağım bakalım. O gerçek bir hacker'sa neler yapacakmış. Bulamıyorum.
Adam bizi götüren tek kişi.
Aa bir dakika ya. İsmini bulamıyorum arkadaşlar.
I don't know no man.
Hayır yapma yerinde çıkmıyor.
Aa.
Vallahi çıkmıyor.
Kübra bitirmek üzere. Bakayım.
Hakan ağacım çıkmıyor. Sen yap istersen ama çıkmıyor.
Aa gerçekten çıkmıyor lan.
Arkadaşlar gerçek bir hacker, inanmıyorum. Baksanıza çıkmıyor. Vay be.
Lan biz burada kaldık. Çabuk Kübra bitmek üzere.
O takma isim olabilir ya.
Aa gel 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 gel.
Yapıyorlar öyle.
Bitti. Oh. Ya yemin ediyorum bölümün başından beri.
Gerçekten çok zorlandım ya. İlk kez bu kadar zorlandım ve hiç kimse doğru dürüst atlamıyordu ya. Hadi şu odaya girelim ya gerçekten.
Kalabalık yoktu Kübra. Az az kişi vardı.
Ne kadar ayıp. Kübra'cığımı üzdünüz.
Evet ya gerçekten üzdünüz beni.
Kız üzülüyor abi.
Hakan ağacım gel buraya.
Neredesin? Heh.
Buradayım. Gel gel buraya gel.
Ben de bu.
Şimdi ne alacağız arkadaşlar buradan?
Gel pratikçim bu odaya gel.
Hangi odaya?
Gel şuraya gel.
Kanka gel bir odada biz varız.
Gel gel. Evet arkadaşlar gerçekten dehşet bir oyundu. Sabotajlar mı dersiniz, atlamalar mı, ölmeler mi? Çok komik ve çok eğlenceliydi. Hackerlar bile vardı, görünmez adamlar vardı, bir sürü şey vardı. Gerçekten bayağı bir eğlenceli bir oyun oldu. Bu oyunu geçmesi %99 oranında başarısız diyorlarmış. Ama biz tabii ki ne yaptık? Başardık arkadaşlar. Umarım sizler de başarırsınız. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın ve lütfen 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 kanallarımıza abone olun ya. Arkadaşlar abone olmak bedava ve bir saniyecik bir şey. Lütfen abone olun ya.
Evet, Kübra'cığıma abone olun.
Bu arada Han Kanal, Pratik Oyun ve Kübra Nisa üçümüze de abone olun arkadaşlar. Sizleri çok sevdiğimi sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.